Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugün penceremizin azizliğine uğramayayım dedim. Hava kapalı olduğu için şöyle birazcık menekşelerim tam net olsun diye menekşelerimin son halini göstereceğim arkadaşlar. Maşallahları var, kendilerine geliyorlar. Daha önceki videolarımı eğer izleyen varsa 2 hafta oldu, topraklarını değiştirdim. Ve hemen bana emeğimin karşılığını vermeye başladılar. Şöyle gördüğünüz gibi yaprakları o kadar iştahlı gözüküyor ki. Şunu da hemen şöyle çevireyim. Ablasına doğru baksın. Güneş ışığı oradan ışık geldiği için, güneş geldiği için o tarafa dönüyorlar menekşeler. Ben de biraz yapraklarını dengelesinler diye şöyle bazen şöyle değiştiriyorum yönlerini ki o tarafa doğru da eğilsin. Şuradaki yapraklar kendine gelsin, o tarafa doğru baksın diye dengeyi sağlamalarını sağlıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle menekşelerimin o güzelliğini size göstereyim. En son topraklarını değiştirdiğimde hava çok güneşliydi. Ne kadar perdeyi kapatsam da menekşeler birazcık karanlık düştü arkadaşlar. Evet, 2 hafta oldu dedik. Menekşelerimizin son halini size göstereyim istedim arkadaşlar. 2 yıldan beri menekşelerim biraz benim evde yokluğumu hissettikleri için kuruyorlar arkadaşlar. Evet, şurada da minicikti bu menekşem. Bu bile kendine geldi. Yeni topraklarını ve yeni saksılarını çok sevdiler ve yeni yerlerini de çok sevdiler. Burada benim daha önce masanın üstündeydi çiçeklerim ve onlara şöyle ödüllendireyim dedim. Şöyle daha güzel bir çiçeklik aldım. Şu gördüğünüzde karton kutunun içindeki kızım okuldan vermişler çam tohumu. Ekti, çıkmıyor. Biz ektik arkadaşlar, çıkmıyor ama gördüğünüz gibi şurada bir tane şey göstereceğim size. Ben bu topraklarımı ormandan getirdiğimi söyledim. Gördüğünüz gibi şurada çam çıkmış. Evet, burada büyüsün. Çok hoşuma gitti. Kızımla inşallah yeni saksısını alırız. Menekşenin dibinde olmaz çünkü biraz daha büyüsün, kök atsın, onu bekliyorum. Ve doğaya ya da apartmanımızın bahçesine bir yere dikeriz inşallah. Hoşuma gitti. Rabbimin koruduğunu hiç kimse koruyamaz. Rabbimizin vermesi o orada çıkmazdı. Evet arkadaşlar, şöyle menekşelerimin hepsini tek tek göstereyim. Gördüğünüz gibi harika oldu. Ve şunu da göstereyim. Yapraktan dikmiştim ben. Hemen yavru vermiş. Hoşuma gitti. Sizinle de onu paylaşayım istedim şurada.
Evet, gördüğünüz gibi minicik yaprak çıkarmış prensesim. Ve şöyle de doğal ortamdan geldiği için şöyle ayrıyeten tohumlar da olabiliyor çiçeğin içinde. Onları da çekiyorum arkadaşlar. Evet, burada pencerenin önünde bu çiçeklik çok iyi geldi onlara. Hepsi masanın üstündeydi. Evet, şurada da şunlar ne diye sorarsanız ben orkidelerimin toprağını değiştireceğim. Saksısını değiştireceğim. Toprağı demişken tabii toprak değil de çam kabukları. Yeni videoya hazırlık arkadaşlar. İnşallah o videomda da sizinle buluşuruz. Şöyle parkenin üzerine bir tane sofra bezi açtım. Pis olmasın diye. Orada güzelce rahat çalışayım diye. Ve şöyle de gördüğünüz gibi yeni yeni saksılar aldım. Cici cici saksılar aldım. Şurada yoğurt kabına gömmüştüm. Acele tarafına geldi. Benim o çocuklar var. <clears throat> Torunlarım var. Ve onlar sırası geldikçe burada oynayacağız diye, burası kızımın odası, tutmuşlar, devirmişler birkaç sefer, yapraklarını yaralamışlar ve kökü kendine gelemediydi. Ben de o ara hemen dedim ki saksısına ağır geliyor. Hemen dedim değiştireyim. Acele hemen aklıma bu geldi. Dedim sonra ileride yeni bir saksı alır ona geçiririm dedim. Çok şükür elhamdülillah aldım. Ve şöyle şunları da göstereyim arkadaşlar. Şuradaki menekşelerimi de göstereyim. Evet, şuraya yaprak, orkidenin yaprağından gömdüm. Sadece denemek amaçlı. Hani olur mu olmaz mı bilmiyorum. Olursa sizinle paylaşırım. Olmazsa da paylaşırım. Evet, şurada kök atacak mı acaba diye yaprağından, o dibinin eski yaprağından kırdım. Ve diktim. Şurada var bir tane yaprağımız. Bu zaten sararmaya başladı. Bunu zannetmiyorum ama tutacağını belki şu tutar tutmaz. Yine de kadere kısmete diyelim. <clears throat> Evet, dediğim gibi şurada kızım ekti çamlar ama çam tohumlarını bekliyoruz hala. Kendine gelmedi. Şunu da göstereyim. Evet, bu da benim beyaz bir menekşem. Aslında kökü çok büyüktü bunun. Evet, aslında kökü çok büyüktü ama böyle kurumaktan zor kurtardı kendini diyeyim. Evet, hemen yerine koyalım prensesimizi. Şöyle ileri yitiyorum ki daha güneş alsın, daha ışık alsın diye. Evet, şurada da var minicik bir menekşemiz. Gördüğünüz gibi yeni topraklarına ve yeni saksılarına bayıldılar. Çok sevdiler. Her hallerinden belli zaten. Çok parlaklar. İnşallah yakın zamanda çiçek tomurcuk da verirler. Şöyle bir bakayım, inşallah müjde veririm. Ama yok daha.
Evet, yakın zamanda inşallah domuk da verir, çiçek de açarlar. Çiçekli hallerini de sizinle paylaşırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, menekşelerimin son hali dedim. İnşallah çiçekli hallerini de paylaşırım. Ve şunu da söyleyeyim, evdeyiz. Bol bol video çekmeye vaktim oldu. Zaten ev hanımıyım arkadaşlar. Çalışmıyorum ama en azından dışarıya gidiyoruz, misafirliğe gidiyoruz, misafir kabul ediyorduk. Ama öyle bir imkanımız da olmadığı için daha çok ev temizliğine ve daha çok videoya böyle çiçeklerle uğraşmaya vakit bulabildim. Kızım da zaten benden kavga ediyor. Yakında çiçeklerden bize yer kalmayacak anne diyor. Ne yapayım? Görünce de dayanamıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Evet, şöyle de göstereyim. Burası kızımın odası dedik. Şöyle baş köşemizde beyefendimiz oturuyor. Gözlükleri de takmış bu kapalı havada. Evet arkadaşlar, <clears throat> videomun sonuna geldim. Evet, şöyle göstereyim. Tekrardan şöyle uzaktan çekeyim. Bu videomu kapattıktan sonra hemen tekrar bir video daha çekeceğim. Gördüğünüz gibi hazırlık yaptım. Çam kabuklarından kırıp orkidemin saksısını değiştireceğim arkadaşlar. Yeni videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada kızım zaten hemen video çekerken böyle bekliyor. Hemen like'ları unutmayalım diye parmağını gösteriyor. Arkadaşlar, like'ları unutmayalım. Güzel yorumlar geliyor. Çok güzel yorumlar geliyor. Yorum çok geliyor ama lütfen beğeni unutmayalım. Emeğe saygı diyelim. Olsun. Herkesin görüşü farklı. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Hiç önemli değil ama olumlu veya olumsuz herkesin görüşüne saygım var. Ama tabii siz olumlu <laughs> atın yorumlarınızı. Evet arkadaşlar, sağlıkla, sıhhatle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu zor günleri de atlatacağız hep beraber inşallah.
Hepinizi seviyoruz.
Evet, hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.